Eğitim, bilim, din, kültür ve gelenek. Her türlü alışkanlık sorgulandı. Değişimin standart olduğu modern dünyada zihinlerimiz birer mülteciye dönüştü. Peki modern olan nedir? Modern olmayan neye denir? Gelenekle gelecek arasında tercih mi yapmak gerekiyor? Neden modernleşme geleneksizleşme olarak görülüyor? Teknik bir gelişme mi, entelektüel mesele mi? Modernizmin ilerleme, kalkınma, gelişmeyle ilgisi nedir? Modern olmak, batılılaşmak mı demektir? Genç İlahiyat'ta bu hafta bu ve benzeri sorulara yanıt arayacak, Karabük Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde Profesör Doktor Ergün Yıldırım'la birlikte geleneklerinden niteliğe, eleştirilerden bildiklerimize moderniteyi konuşacak, hayali modernliğe dair sorularımıza cevap, meraklarımıza yanıt arayacağız.